Şu koltuğun altı boş değil mi? Neyse bagaj gibiydi.
O boş. O boş.
Kayınpederimize de lazım olacak belki de onun da bunu <laughs> düşünüyorsun böyle bir şey.
Bu da indirimde şu anda. 52.500 liraya düştü nakitte.
Ne diyorsun ya?
Vallahi
Bedava.
çok uygun yani şu anda.
Arkadaş telefondan ucuz şeyler ya.
Kesinlikle.
Ben bunu aklım vermiyor. O telefonun hakikaten 150 bin lira telefon iPhone. 3'te 1 fiyatına.
Bu bile size küçük geldi.
Evet.
Vay, ben onu düşünmüştüm. Bir geldi görüp yani dedim bir binmem lazım senin.
Aynen.
Çok
<laughs> Büyüğü var mı? <laughs> Büyüğü.
Daha iyi.
Semeri geri çekebiliyorsun mu?
daha büyüğü şöyle kasalılardan verin çocukları. <laughs> Oturma yeri yaparsınız.
Hepsini yumaya.
Eski Polis Akademisi filmi vardı. Hightower vardı orada böyle. Arka koltuğa oturuyordu o. <laughs> Bir nesil hatırlarım.
Arkadan.
Evet. Biz yok. Yani olan elektrikli motorlarımız kasalı şu anda hepsi.
Bizim uzun boylu aranızdan binebilir mi binemez mi onu da göstermiş olalım.
Güzel fikir.
Şimdi şöyle bacağı açarsan semer iyi. Direksiyon iyi. Yalnız dediğim gibi ben geçen frene basmamıştım bunda. Gaz basılabilir, gazda sıkıntı yok da fren sıkıntı burada.
Aynen.
Fren şu tarafa koysaymış şu araya.
Evet.
Çok saçma yere konmuş fren.
Çok yan yana koymuşlar.
Yani otomatik araba gibi düşünmüşler ama tabii bu. Boy postla ilgili sıkıntı yok. Direksiyonda da sıkıntı yok.
Yüksekliği iyi. Evet.
Yüksek çok güzel.
Yüksekliği çok iyi.
Şuralar biraz kapatması olur. Şuralar rüzgar girmesi için sıkıntı. Ama fren burada çok sıkıntı. Gerçi sürülür de. İşte. Boydan dolayı diğerine sığamadık.
El freni var.
Bir de bu var. Şunu çevireyim.
El freni var bunda sadece. Bunu park edince el frenini çekmeniz gerekiyor.
Hı.
Bir de böyle bir şey var.
Geçebilecek misiniz?
Bin bakalım. Bir bakalım bir. Bu da bak tek kişilik babana iyiymiş gençler.
Ne?
Tek başına babana iyiymiş burada.
Babam bunu almaz. Sen kalkıp gelmemek lazım derken Bunu bayağı işte.
Ha?
O daha geniş.
Alışkınım motor.
Onun ön kısmı daha geniş, o daha güzel.
Ha. Bacağım bir yere sarkmıyor.
Motor kullanıcısı olduğunuz için bunu daha rahat kullanırsınız.
Motor da sürüyor.
Hem işte ondan dedim hani boyum olsa da hem pratik yaparım araba şeyine diye düşündük ama olmayınca şey motora alışkınım onu şey yaparım da.
Evet, evet. Hı hı hı.
Bu güzel. Arka.
Buna arkaya 3-4 çocuk sığar burada. Kimisi çömelir mi tabura koyarsın, tabura da otururlar.
Çok çok rahat sığar.
Pikniğe mikniğe de gidersiniz. Şey sadece seni kapatıyor, arkaya kapatmıyor.
Bu çok daha ideal.
Geniş, şurası çok geniş.
Genişliği açısından.
Direksiyon olması işi biraz şey yapıyor da.
Sizin için daha kullanışlı olacak.
Yok yani böyle ne yapayım? Ben şey değil, alıştım ben. Benim aracım sürekli bu. Ben çocuğu şununla taşıdığım için sürekli <laughs> alıştım artık.
Fiyat ne?
Hemen bakayım.
Güzel.
Onlar da indirime girdi çünkü.
Ben biliyorum ama sadece iki tanesini taşıyor. Adam kullansa.
İkisini taşır. Bunda kası çok geniş. Şu ara da geniş yani. Dördünü bir aynı anda bindirebilirsin. Bir de düşmek yeri de yok. Düşecek yeri de yok yani.
Şuraya da sığar. Baksana yani küçüğü şey yapsak koysam.
Ha. Şuradan düşebilir de.
Ya da arkaya da sığar.
Arkaya koyacaksın. Arkaya otursun orada. Anahtarda iki tane anahtar var. Anahtar biraz küflenmiş müflenmiş ama öyle çok derme çatma duruyor.
Evet. Onun bakımını yapar.
Şasisi biraz zayıf duruyor işte bilmiyorum ama lastikler güzel.
Hayır.
3 tane kalın kalın lastik var.
Şu.
Arkası katlanıyormuş. Şöyle römork oluyormuş. Bayağı 3 kutu. Çantaları koy gel. Pazar çantası.
Aynen. Şunu da arka eksen boş arkasında.
Evet, arkada vardır. Evet, bir geldik. Bakıyoruz, bilmiyorum. Normalde biz elektriğe geldik ama ön çok şey, ayaklarımız frene mirene değmedi. Şu çocukların bindiği şey arkadaşlar 52 bin liraymış. Müthiş ucuz ya.
Sağ sağ.
Adam hemen açtı sormadan. Basma gazamaza.
Basmıyorum. Sadece baktım sinyallerine.
Buradan bir ciklesi var. Efendim gazı işte burada düğmeler çarçurt.
Bu dörtlüsü herhalde. Sadece bakıyorum.
Geri vites de vardır bunda muhtemelen. Akü şeyi göstergesi var. El freni çekilmiş.
Çevir yapma yapma. Tamam.
Biraz daha bacaklarıyla altta sığıyor. Geniş geniş sığıyor.
DR geri te buradaymış bak.
Önden görüntüsü şöyle.
Bu fren mi? Durma.
Biz gene buna yöneldik.
Bu oluyor canım. Şey değil. Bu fren mi? Bu ne? Bu fren herhalde.
Şöyle diktik. Bir ST Max'a da gideceğiz. Burası biraz boy pos uymadı. Büyüğüne şey yaptık ama.
Evet.
Bakalım diğerine de. Aynı motorun diğer firmasına geldik. Burada bakacağız bakalım. Ne alacağız? Günün sonunda hanım neye binecek? Meraklı bekleyiş sürüyor. Bileziği bozdurduk. Bir şey alacağız günün sonunda. Niyete girdik. Evet, alacağımız motorda karar kıldık. 3 kişilik Aurora'nın modelini aldık. 6 akülü. Güzel bir iş oldu. Şimdi onu göstereceğim birazdan.
Arkadaşlar bayağı baktık ettik. En son bütçemiz biraz boyumuzun uzun, hanımın boyunun uzun olması faktör. Arkadaşlarım, Muharrem arkadaşımız İnegöl'den. Diğer gittiğimiz yer burası ikinci yeri noktası. Orada biliyorsunuz golf modeline bakmıştık Aurora'nın. Orada hanımın da fren ayağına tam denk gelmedi. Orada sıkıntı yaşadık. Dolayısıyla orada şu modele karar kıldık, 52,5'luk modele. Bugün için 52,5. Siz ileride kaç para olur bilmiyorum. Sonra buraya gelince gördük ki bu modelin biraz daha büyüğü varmış. Şöyle lastik boyu büyük. Selesi daha geniş. Yaklasana.
Bagajı daha geniş.
Şu biraz daha küçük. Lastik falan anlaşılıyor. Şunun lastik falan daha büyük. Dolayısıyla daha kemikli gibi gözüküyor. Efendime söyleyeyim. Arkası da açılıyor falan böyle. Şu koltuk kalkıyor, iniyor. Şöyle bak. Kalkıyor. İki kişi arkaya oturabilir. Üç kişi belki üç çocuk da oturabilir. Çocuk anlamında burada rahat rahat bir kişi, geniş kişi oturur. Bu modele karar kıldık. Ekran tablet gibi ekran da var kendi çapında. Şurada ufak bir şey var. Bunu karar kıldık. Normalde 65 gibi dediler fiyatını ama biz 55 liraya aldık. Bir tane daha kaldı. Takipçilerimiz alacak. Onu almak isteyenler onu da 55'e vereceğiz. <laughs> Diyelim. Esprisi olsun. Verirler muhtemelen onu da. Ama bir tane var. Başka devamı yok.
Yok, devamı yok. Son bir tane.
Yani İnegöl'den alan arkadaşlarımız gelip hatta yakın çevrede gelip bu da alınabilir. Kemikli. Bu böyle, bu böyle aldık. Hayırlaştık Muharrem'le. Paramızı ödedik. 55 almış olduk. Şimdi masraf olarak siz de belki bunu düşündünüz, ben de bunu düşündüm. Ekstra masraflarımız var mı diye düşündük. Arkadaşlar sigortası yok. Yok. 6 ayda bir pulu yok. Bir fren muayenesi var. O bütün motorlar artık dahil oldu. Normal elektrikli bisiklet de alsak onun da fren muayenesi var. Çünkü hepsinde artık plaka çıktı. 2 yılda bir muayenemiz var. Bunlar 3 yılda bir. İlk alınan motorun 3 yılda bir muayenesi oluyor. Arabalarda olduğu gibi. Bir o var. Şu an 2000 lira gibi bir notere masraf yapacağız. Plaka falan takılacak. 57'ye geldi. Onun dışında masrafımız olmayacak ve 3 yılda, 2 yılda bir süreçte fren muayenesi masrafımız olacak. Böyle hanım gezecek, üstü kapanabiliyor. 10-15 bin liraya üstü kapanabiliyor. İsteğe bağlı o yaptırılabilir uzun vadede. Şu an yazlık gezime uygun. 50 kilometre falan gidiyordur. 40-50 kilometre gibi 40 kilometre diyelim biz.
O civarlarda.
40 kilometre gidilir. Takarsın fişini. Normalde 240 watt elektrikle çalışıyoruz. Yani biliyoruz onları, söylemeye gerek yok. Böyle almış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kardeşim Allah razı olsun gerçekten.
Hayırlı uğurlu olsun.